Kaç kişi iddiaya göre dolandırdığı tam olarak bilinmiyor ama dolandırdığı miktar aşağı yukarı iki yüz elli üç milyon dolar. Parayı aklamak için de elli iki kilo fiziki altın aldığı iddia ediliyor. Kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'den bahsediyoruz efendim. Üç gün önce Arnavutluk'tan iade edilen zanlı bugün tutuklandı. İfadesi de ortaya çıktı. Kimseyi dolandırmadım dedi. Ulaşabildiği kişilerin zararını da ödediğini söyledi. Hakkındaki her iddiayı on iki Haziran'daki duruşmada yanıtlayacağını söyledi. Yanıtlaması önemli çünkü hakkında istenen hapis cezasının toplamı tamı tamına kırk bin beş yüz altmış dört yıl.
Mağdurların zararlarını karşılayacağını söyledi. Thodex'i nasıl kurduğunu anlattı. Faruk Fatih Özer tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Tutuklamaya sevk edildiniz.
Pişman mısınız?
Arnavutluğun başkenti Tiran'da geçtiğimiz yıl yakalanan kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer üç gün önce Türkiye'ye iade edilmişti. Emniyette polislere herkesin parasını verdim, zarar ettim, batık durumdayım dediği öne sürüldü. Savcılık ifadesinde ise kripto paralara ilgisinin iki bin on dört yılında başladığını anlattı.
Global kripto para borsalarında şahsi hesabımla kripto para alıp satmaya başladım. Bu sırada Türkiye'deki kripto para borsalarına yenilik katabileceğimi düşündüm ve CoinEx isimli kripto para borsasını iki bin on yedi yılında İstanbul Şişli'de bir ofis kiralayarak kurmuştum.
iki bin yirmi yılında ise şirketin ismini değiştirip Thodex yaptığını ve şirketin işlem hacminin kısa sürede büyüdüğünü belirtti. Özer'e mağdurların zararını karşılayacak mısın diye de soruldu.
Şimdiye kadar dosyada mağdur sıfatı olan ve MASAK tarafından zararları tespit edilen kişilere avukatlarım aracılığıyla ulaştım. Bu kişilerin zararlarını karşıladım ve devam eden süreçte de mağdurların zararlarını karşılama niyetindeyim.
Neden yurt dışına kaçtığını, para aklamak için elli iki kilo fiziki altın aldığına dair iddiaları ise yanıtsız bıraktı. Tüm bu soruları on iki Haziran'daki duruşmada ayrıntılı şekilde anlatacağını belirtti. İfadesinin ardından adliyeye sevk edilen Özer tutuklanarak Maltepe cezaevine gönderildi.
Tutuklamaya sevk edildiniz.
Pişman mısınız?
Hazırlanan iddianamede yirmi bir sanık hakkında beş ayrı suçtan kırk bin beş yüz altmış dörder yıla kadar hapis cezası istenmişti. Toplamda üç yüz elli altı milyon liralık vurgun yapıldığı ve iki bin yirmi yedi kişinin de mağdur olduğu belirtilmişti.
Mağdurların parasını ödeyecek misiniz?